Survivor'da bu hafta kimin elendiği günler önce kesinleşti. Bakın bu hafta kim elenmiş? Barış, Ardahan potasında Survivor'a ve hayallerine veda eden yarışmacı kim olacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepimizin de bildiği üzere Survivor'ın bu sezonu bir hayli hareketli başladı. Gerek yarışmanın zorluğu, gerek ödüllerin azlığı, gerek ise sürekli yaşanan kavgalar derken All Star'da tansiyon asla dinmiyor. Ve bu da seyir zevki yüksek bir Survivor'ı bizlere sunuyor. Bildiğimiz gibi dokunulmazlıkların ilkini Gönüller takımı kaybetti. Ve potaya Ardahan'ı soktular. Aslında her şey daha ilk dokunulmazlıktan ve elenme adayının belirlenmesinden sonra kesinleşti. Survivor'ı yakından takip eden herkes Ardahan'ın hem performans, hem ada yaşantısı, hem röportaj, hem de aktif kavgaların içinde olmadığını bilir. Performansı iyi olmadığı için maalesef ki şu an Survivor'da bulunan en düşük oy yani S M S alan bir isim. Maalesef ki Ardahan, Evrim veya diğerleri gibi aktif kavgalarda da bulunmadığı için göz önünde değil. Hikmet gibi ada yaşantısında aktif olmadığı için Ardahan maalesef ki çok silik bir yarışmacı. Bu yüzden potaya girdiği gibi elenmesine kesin gözüyle bakıyorum. Arkadaşım sence Ardahan elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha Survivor'da mı kalması gerekiyordu? Düşünceni lütfen yorum kısmında diğer Survivor izleyicileriyle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.